Yuki Koço bak. Madem böyle kötü yorumlar yazacaksan çık. Tamam mı? Çık git. Abonelikten de çık. Zaten umurumda değilsiniz. Yani ben burada herkesin yani herkesi yani ne bileyim böyle takılanları mutlu etmeye çalışıyorum. Benim kanalımda takılanları. Ama sen benim gelip kalbimi kırıyorsun. Bak, herkesin bir kalbi var. Ama yani o zaman ben de sana böyle kötü yorum yapayım. Bakalım ne hissedeceksin. Siz bana her kötü yorum yaptığınızda benim kalbim parçalanıyor. Parçalanıyor. Zaten civcivim öldü, moralim bozuk. Lütfen. Ne olur bak, yalvarıyorum ne olur. Bak zaten civcivim öldü. Ne olur daha fazla kalbimi kırmayın.